Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vodafone'lar için 3 günlük 3 GB nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu her ay oluyor. Her ayda yenileniyor arkadaşlar. Yani bunu ayda sadece bir kere tek yapabilirsiniz. Her zaman denemeye çalışmayın arkadaşlar. Aydan aya her zaman yenileniyor. Arkadaşlar size açıklama kısmında bir link vereceğim. O linke tıklayın. Mavi bir link olacak. Ben orada link diye belirtirim. Ona tıklayın arkadaşlar. Tıklayınca böyle bir sayfaya gelecek arkadaşlar. Open Link in Windows yanında. Open'e basın arkadaşlar. Şu an giriyor arada. Vodafone yanında girecek kendiliğinden. Arkadaşlar hemen Tobi'ye atıyor kendini, tamam mı? Şu an internetim biraz ağır olduğu için geç giriyor. Arkadaşlar bana şu an internet vermiyor çünkü az önce ben bundan bugün ayın 4'ü olması lazım. Ben ayın 1'inde yaptım. Gördüğüme göre özel müşteri danışmanı ile tanışmışsınız. Yani tanıştığımdan dolayı şu an vermiyor arkadaşlar. Ama eğer ki yapmadıysanız bu ay, çünkü yenilendi, bu 3-4 gündür tekrar yenilendi. Eğer ki yapmamışsanız tıklayıp hemen yapın. Çünkü size verecektir. Ben daha yapmadım. Siz yapın yani. 3 GB anında geliyor arkadaşlar. Sadece kullanım süresi 3 günlüktür. Bunu aydan aya yapabiliyorsunuz. Bu yaklaşık 6-7 aydır da yapıyoruz. Yani 6-7 ay var olan bir kampanya kendisi. 3 günlük 3 GB veriyor. Her ayda yapabilirsiniz arkadaşlar. Sınırları zorlamayın. Ayda bir kere tek yapabiliyorsunuz. Aynı dediğim linki ben açıklama kısmına yapıştıracağım. Oradan linke ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan direkt tıklayın, gelin ve şey yapabilirsiniz. Yani izledikten sonra şey yapın. Orada açıklama kısmına veriyorum. Ona tıklayın ve gidin. Gittikten sonra da zaten tıklayın, aynı dediğim şekilde yapın. Buraya gelin, eminim ki size anında verecek yani. Çünkü ben yaptığımdan dolayı şu an vermiyor. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer ki başka internet istiyorsanız kanalımızda birçok internet videoları vardır. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.